Bir şehirde hayatın olağan akışı sürerken bir gün trafikte bir adam aniden kör olur. Ama bu körlük bildiğimiz karanlık değildir. Gözlerinin önünde bembeyaz bir ışık vardır. Adam şaşkınlıkla ne olduğunu anlamaya çalışır, diğer sürücüler de telaşla ona yardım eder. Fakat bu sadece başlangıçtır. Çok geçmeden ona yardım edenlerin de doktorunun da sırayla herkesin kör olduğunu görürüz. Bu gizemli körlük salgını hızla yayılır. İnsanlar hiçbir sebep olmadan bir anda görme yetilerini kaybetmeye başlar. Devlet paniğe kapılır ve hastalığı durdurmak için radikal bir karar alır. Kör olanları ve onlarla temas edenleri şehrin dışında terk edilmiş bir akıl hastanesine kapatır. Burada yiyecekleri devlet tarafından gönderilecek fakat dışarı çıkmalarına izin verilmeyecektir. İlk grupta bir göz doktoru da vardır. O da hastalarını muayene ederken kör olmuştur. Ama karısı, onun gözleri hala görmektedir. Ancak o eşini yalnız bırakmak istemez ve kendi isteğiyle körlerin arasına girer. Böylece karantina altındaki tek görebilen kişi olur. Hastanede günler geçtikçe düzen bozulur. Başlangıçta insanlar birbirine yardım etmeye çalışır. Fakat zamanla açlık, pislik, korku ve çaresizlik onları acımasızlaştırır. Tuvaletler taşar, yiyecekler yetersiz kalır, insanlar birbirine saldırır. Körlerin içinde bazıları güç kazanmak için diğerlerini sömürmeye başlar. Kadınlara tecavüz edilir, yiyecekler çalınır, şiddet ve vahşet günlük yaşamın parçası haline gelir. Bu ortamda doktorun karısı tek gören kişi olarak grubun hem rehberi hem de koruyucusu olur. Onların yemek bulmasına, temiz kalmasına, insanlıklarını kaybetmemesine yardım eder. Ama aynı zamanda büyük bir yük taşır. Çünkü o, İnsanların nasıl hızla hayvani dürtülerine yenildiğini, nasıl birbirlerine acımasızlaştıklarını görmektedir. Ve gördükçe daha da acı çeker. Saramago'nun bu romanında körlük yalnızca gözlerin görmemesi değildir. Körlük, insanlığın gerçek yüzünü görememesi, bencilliğe, hırsa ve vahşete boyun eğmesidir. Roman bize şunu sorar: medeniyet dediğimiz şey aslında ne kadar sağlamdır? Elektrik, su, yiyecek, düzen ve kurallar yok olduğunda insanlık ne kadar insan kalabilir? Karantinada kalan grup yaşadıkları zorluklara rağmen birbirine tutunmaya çalışır. Doktorun karısı onları hayatta tutmak için çabalar. Fakat aynı zamanda gözlerinin hala görmesini bir lütuf mu yoksa lanet mi olduğunu da sorgular. Çünkü tek başına tüm o acımasızlığı, vahşeti ve pisliği görmek zorundadır. Bir süre sonra hastanedeki düzen tamamen çöker. Yangın çıkar, yiyecekler tükenir.
İnsanlar kaçarak şehre döner. Fakat şehir de aynı haldedir. Körlük salgını her yere yayılmıştır. Sokaklar çöplerle doludur, dükkanlar yağmalanmıştır, evler viraneye dönmüştür. Kimse kimseye yardım etmez, herkes kendi derdine düşmüştür. Yine de bu kaos içinde küçük bir grup insan birlikte yaşamayı, dayanışmayı ve insanlıklarını korumayı başarır. Doktorun karısı onlara rehberlik etmeye devam eder. Onun gözleri sayesinde en azından umutlarını kaybetmezler. Ve bir gün ilk kör olan adam aniden görmeye başlar. Ardından diğerleri de sırayla görme yetilerini yeniden kazanır. Hiç kimse bu körlüğün neden başladığını, neden sona erdiğini anlayamaz. Tıpkı hayatın birçok gizemi gibi bu da cevapsız kalır. Fakat artık hiçbir şey eskisi gibi değildir. İnsanlar körlük günlerinde yaşadıklarını asla unutmayacaklardır. Çünkü onlar gözleri görmediğinde kalplerinin, vicdanlarının da nasıl kör olabileceğini öğrenmişlerdir. Roman şu soruyla biter gibi olur. Körlük bitmiş midir? Gerçekten gözlerini açabilmişler midir? Yoksa asıl körlük hala içlerinde midir?